Steam Sonbahar indirimleri başladı. Ben de sizler için yedi farklı paket hazırladım. Bu paketler içerisinde fiyatı çok düşen ve kaçırılmayacak oyunlar, hikayeli oyunlar, az bilinen oyunlar ve klasikler derken farklı bütçelerde, farklı tarzlarda bambaşka oyunlar buldum. Toplamda yedi paket var ama hiçbir oyunu başka pakette kullanmadım. Yani her paketin her oyunu farklı. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü ne tarz oyun arıyorsanız arayın. Bu videoda istediğiniz oyunları bulacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Ama öncesinde daha fazla öneri videosu gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenip hype puanı verip abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim. İlk paketimiz bu fiyata kaçmaz. Yani fiyatı gerçekten de düşen, bu fiyatta alınması gereken oyunlar. Doom Eternal iki nokta otuz dokuz dolar. Doom serisinin her zamanki gibi iyi oyunlarından birisi. Aralarındaki en tempolu olanı, o yüzden çok severim. Fiyatı da çok ciddi düşmüş. Control Ultimate Edition bir seksen dokuz dolar. Hikayeli third person shooter kıtlığı çektiğimiz şu günlerde hem hikayesiyle hem oynanışıyla kendini oynattıran başarılı bir oyun. Hala oynamadıysanız güzel fırsat. İkinci oyun da yolda. Rise of the Tomb Raider bir nokta kırk dokuz dolar. Tomb Raider'ı anlatmaya gerek yok artık. Fiyatı çok güzel düşmüş. Oynamayanlar veya kütüphaneyi tamamlamak isteyenler bakabilir. Desperados üç bir nokta seksen dokuz dolar. Gizlilik strateji türünün en iyi örneklerinden birisi. Gizlilik oyunlarını seviyor ve bunun stratejisini kurarak, planlar yaparak ve bunların gerçekten işlediğini veya patladığını görmek istiyorsanız mutlaka alın. South Park The Fractured But Whole iki nokta otuz dokuz dolar. Oyun dünyasındaki nadir komik oyunlardan birisi. Bunun sebebi de South Park olması. South Park sevenler ve R P G sevenler kaçırmasın. Code Vein üç nokta yirmi dokuz dolar. Souls-like diyebileceğimiz anime tarzındaki görselliğiyle iyi bir aksiyon oyunu. Bu tarz yapımları daha önce oynamadıysanız önce bir demosunu indirip deneyebilirsiniz. Sekiro otuz dolar. Benim için dünyadaki en iyi silah kombatına sahip oyundur kendisi. Zor ama alışınca inanılmaz keyifli olan bu oyunun zorluğundan kurtulmanın tek yolu oyunu öğrenmek ve anlamak. Ama bu sırada geçirdiğiniz her saniyeden de büyük keyif alıyorsunuz. Daha fazla indirime girmez, her zaman yüzde ellidir. O yüzden şimdi indirime girmişken alın. Hogwarts Legacy on iki dolar. Bazı sorunları olsa da kesinlikle bu fiyatı hak eden, özellikle Harry Potter hayranlarının kaçırmaması gereken bir oyun. İkinci paketimiz hikayeli oyunlar. Evet, oynanış kısmı da var, diğer kısımları da var ama asıl ön plana çıktığı nokta hikayeli olması. Resident Evil Village yedi buçuk dolar. Son Resident Evil oyunu. Korkunun farklı türlerini oyun boyu yaşatıyor size. Gizemli ve uğraştırıcı korku oyunlarını seviyorsanız kaçırmayın, yeni oyun da yolda. Resident Evil dört Remake on beş dolar. Village yani bir önceki oyunun asıl esinlendiği yapımın remake'i. Yapılmış en iyi remake'lerden biri olmasının yanı sıra orijinal oyunda yapılmış en iyi oyunlardan birisi. Half-Life Alyx sekiz nokta sıfır dokuz dolar. V R oyunlarının açık ara en iyisi. Half-Life'ın hikayesini belli bir açıdan tamamlıyor. V R yok diye endişelenmeyin. Kanalımda V R'sız oynama rehberi var. Ben de zaten bu şekilde bitirdim. Detroit Become Human dokuz nokta elli dokuz dolar. Hikayeli oyun deyince bu seriden bir oyun koymamak olmazdı. Artık bilmeyen yoktur ama fiyatı güzel düşmüş. Tamamen sizin seçimlerinizle şekillenen bir hikaye. The Midnight Walk on iki nokta otuz dokuz dolar. Little Nightmares havasındaki gameplay'den ziyade hikayesiyle benim dikkatimi çeken bir oyun. Sanat tasarımı da bir hayli güzel. Baldur's Gate üç yirmi altı nokta yirmi üç dolar. Son yılların en iyi oyunu. Hikaye bölümünü aldım evet ama asıl öne çıkan nokta tabii ki oynanışı. Ama hikayesi de çok güzel. Bu kadar eksiksiz bir oyun daha sanırım uzun süre gelmez. Indiana Jones and the Great Circle otuz dört nokta otuz dokuz dolar. Benim sevdiğim bir oyun değil ama insanlar bu tarz oyunları seviyor ve sevilen bir oyun oldu bu da. Özellikle Indiana Jones seviyorsanız mutlaka alın. Oynanış tarafında pek bir şey yok. Olan kısımda zaten iyi değil ama atmosferi muazzam. Red Dead Redemption bir otuz dolar. Oyunu anlatmaya gerek yok sanırım. Tarihin en iyilerinden birisi. Red Dead Redemption iki on beş dolar. İkinci oyun bana göre ilkinden kötü bir oyun ama tabii ki ikinci oyun da muazzam. Maksimum bu kadar indirime giriyor zaten. Hala oynamadıysanız mutlaka alın. Star Wars Jedi Survivor on dört dolar. Star Wars markası altında son dönemde çıkan en iyi oyunlardan birisi, belki de en iyisi. Star Wars evrenini seviyor ve kılıçlı aksiyon seviyorsanız alabileceğiniz en iyi oyunlardan birisi. Hikayeli oyunlardan bahsettik. Şimdi sıra geldi oynanış. Hikaye falan benim umurumda değil. Oyunun ne olduğunu hatırlayayım. Full oynanış odaklı olsun. Hades iki nokta sıfır altı dolar. Daha yeni ikincisi çıkmışken oynamadıysanız ilkini oynamakta fayda var. Kendi içinde bir sonu olsa da siz oyunu sevdikten sonra sonu gelmeyecek bir oyun. Lies of P on sekiz dolar. From Software'in yaptığı Souls ve Souls-like'ları saymazsak türün en iyi oyunu. Hikaye ve evren açısından hatta daha başarılı bile diyebiliriz. Nier Automata on bir nokta on dokuz dolar. Hack and Slash türünün son dönemdeki en büyük ve en kaliteli temsilcisi. Hikayesi de güzel ama oynanış asıl keyif alacağınız kısım. Talos Principle iki dört buçuk dolar. Bulmaca oyunları arasında en iyi üç oyundan birisidir. Bulmaca seviyorsanız mutlaka alın. Diablo dört yirmi iki buçuk dolar. Diablo'yu bilmeyen yoktur. Özellikle son dönemde sürekli gelen yeni içeriklerle kendini tekrar tekrar oynatabiliyor. Fiyatı da gayet güzel. Signalis yedi dolar. Gelecekte geçen bir hayatta kalma korku oyunu. Türün klasiklerini bir yandan andırırken bir yandan da farklı tarzıyla kendine direkt bağlıyor. Marvel's Midnight Suns dokuz dolar. Bana göre Marvel oyunları arasındaki en iyilerden birisi. Hikayesi dandik, grafikler bir garip ama oynanış kısmı muazzam. Temelde bir kart oyunu. Kart oyunu sevenler ya da bu türe girmek isteyenler alabilir. Dave the Diver yedi nokta sekiz dolar. Balık avladığınız ve sonra bunları restoranda sattığınız bir oyun ama kesinlikle bu kadar rahat değil. Gerginliğin zirvede olduğu oyunlardan birisi. Remnant iki yirmi dolar. Souls-like türünün ateşli silah temalı nadir iyi örneklerinden. Özellikle bir iki boss çok iyi. Arkadaşlarınızla oynamanızı tavsiye ederim. Armored Core altı yirmi dört dolar. From Software'in kendi kitlesi olan saf oynanış odaklı büyük robotlarla durmadan savaştığınız bir oyun. Fiyatı güzel düşmüş. Sıra geldi PlayStation oyunlarına. Burada ufak bir not düşmek istiyorum. Bana göre PlayStation oyunları, P C'ye çıkmış PlayStation oyunlarını satın almak istiyorsanız en iyi indirim Epic Games'te oluyor. Epic Games'te her zaman çok daha ucuza oluyor Steam'e göre. Ama illa ben şu an istiyorum, Steam'de olsun istiyorum derseniz sizler için yine oyun listeledim tabii ki. Returnal otuz dolar. Benim de şu sıralar PlayStation'da oynadığım ve bana göre PlayStation beşin en iyi oyunu. Roguelike türünde Bullet Hell, sürekli aksiyonda olduğunuz, ölüp ölüp baştan başladığınız muazzam bir oyun. Bu videoyu bir an önce bitirip oynamaya gitmek istediğim bir yapım. Stellar Blade kırk sekiz dolar. Ana karakteri çok absürt olsa da oynanış anlamında keyif veren başarılı bir yapım. Yeni olduğu için fiyat az düşmüş ama yakın zamanda daha da düşmez. Oynamak istiyorsanız şimdi tam vakti. Helldivers iki otuz iki dolar. İnanılmaz eğlenceli uzaylı vurma oyunu basitçe.
Arkadaşlarla daha da keyifli. Uncharted Hırsızlar Mirası yirmi dolar. Hem son oyun hem de D L C içeren paket. Anlatmaya gerek yok işte, hazine avı, adam vurma falan filan. Spider-Man Remastered otuz dolar. İkinci oyunun fiyatı çok düşmemiş. O yüzden ilkini oynamayanlar için güzel bir fırsat. Sıra geldi oyun guruları için hazırladığım listeye. Burada gerçekten de az bilinen, çok fazla insanın dikkat etmediği oyunları listeledim. Geçelim. Bızıt bir buçuk dolar. Celeste tarzı zorlu platform sevenler için çok iyi bir alternatif. Platform seviyorsanız mutlaka alın, köşede dursun. Potion Craft dört nokta on dokuz dolar. Simülasyon seviyorsanız mutlaka alın. Tema olarak da farklı diyebileceklerimizden ve gerçekten de çok kaliteli ki ben simülasyon seven biri değilim. Lost in Random The Eternal Die altı nokta yetmiş dokuz dolar. İlk oyundan sonra türü Metroidvania'ya çeviren keyifli aksiyon oyunu olan ve güzel sanat tasarımlarına sahip bir oyun. Farklı oyun oynamak için listenizde olmalı. Rogue Waters yedi buçuk dolar. Sıra tabanlı bir oyun ama hem geminizle hem de mürettebatla oynadığınız bir oyun. Yine farklı ve denenmesi gereken yapımlardan birisi. Silt bir nokta seksen yedi dolar. Limbo ve Inside tarzında geneli siyah beyaz olan, bulmaca çözdüğünüz ve ne olduğunu anlamaya çalıştığınız bir oyun. Süresi çok kısa ama fiyatı da çok düşük. Darkwood iki dolar. Üstten bakış açısına sahip olmasına rağmen özellikle ses ve atmosferle sizi inanılmaz geren başarılı bir korku oyunu. Trine serisi özellikle iki, dört ve beşinci oyunu öneriyorum. Bunların toplamı da on üç dolar. Bulmaca platform türünün bana göre en eğlenceli oyunlarından birisi. Tek oynamak da keyifli ama iki arkadaşla çok daha iyi oluyor. Convergence yedi buçuk dolar. League of Legends evreninde geçen yan oyunlar arasındaki en iyilerden birisi. Ekko'yu kontrol ediyoruz. Hızlı ve tempolu bir oyun. Pumpkin Jack üç dolar. PlayStation bir dönemi MediEvil andıran aksiyon macera türünü iki binlerin başında gibi hissettiren harika tatlı bir oyun. ten Second Ninja X sıfır nokta elli yedi dolar, yani elli yedi sent. Tarayıcı oyunu gibi dursa da inanılmaz eğlenceli. Her bölümü on saniye içinde bitirmeniz gerekiyor. Lan bunu nasıl geçeceğim diye başladığınız bölümleri birkaç saniyede tamamladığınızı gördükçe daha da eğleneceksiniz ve bırakamayacaksınız. The Sweeper iki nokta yirmi dört dolar. Melankolik bulmaca oyunu. Atmosferi bu kadar iyi olan nadir bulmaca oyunlarından birisi. Bilim kurgu temalı. Sana bir dokuz nokta yetmiş dört dolar. iki dakika bakayım deyip saatler geçireceğiniz oyunlardan birisi. Aksiyon platform türünde tempolu bir oyun. Ultros altı dolar. Hotline Miami tarzı psikodelik temaya sahip olan, özellikle sanat tarzıyla çok dikkat çeken bir oyun. Oynanış tarafı çok klasik ama müzikler ve görsellik şahane. Hemen burada bir videomuzun sponsoruna bakalım. Steam indirimleri demişken, uygun fiyata oyun almak derken ben de size iki adet oyuncu ekipmanı önereyim. Uygun fiyata bir adet mouse ve bir adet klavye. Mouse'umuz A T K Dragonfly A dokuz isimli kablosuz mouse. Şunu açıkça söyleyebilirim. bin ve bin beş yüz lira aralığında bu mouse'tan daha iyi bir mouse bulmanız çok zor. Çok benzer rakipleri var ama gerçekten de A T K Dragonfly A dokuz o rakiplerinden öne geçen bir mouse. Orta ve büyük bir eliniz varsa rahatlıkla kullanabilirsiniz. Her türlü tutuş şekli için gayet uygun. Simetrik bir tasarımı olduğu için sağ ve sol elini kullananlar da rahatlıkla kullanabilir. Bir tek sol tarafta ekstra iki adet tuş bulunuyor. Yani sol elinizi kullanıyorsanız o tuşlardan mahrum kalabilirsiniz ama çok da dert değil. Dilerseniz wireless, dilerseniz Bluetooth, dilerseniz de kablolu bir şekilde kullanabiliyorsunuz. elli üç gramlık bir ağırlığı var. beş yüz miliamperde bataryası var. Bataryası özellikle çok iyi gidiyor çünkü işlemcisi sebebiyle düşük güç tüketimi mevcut ve aynı zamanda oyunlarda kullanabileceğiniz, oyunlarda çok işinize yarayacak bin hertz desteğini de sunuyor. Yani polling rate gecikme olarak bin hertz, bu da gerçekten de E-spor klasmanında artık dikkat edilmesi gereken değerlerden birisi. Sensör olarak da P O V otuz üç doksan beş S E kullanıyor. A T K'nın sunmuş olduğu driver desteğiyle birlikte kesinlikle bu fiyat aralığındaki fiyatı da bin dört yüz lira. Bu fiyat aralığında diğer rakiplerinden kesinlikle öne çıktı bir özellik bu driver desteği. Diğer mouse'larda maalesef bunu göremiyoruz. Görsek bile bu kadar detaylısını göremiyoruz. Eğer uygun fiyatlı mouse arıyorsanız A T K A dokuzu tercih edebilirsiniz. Ayrıca Z G R kupon kodu ile birlikte de indirimli bir şekilde bu mouse'u alabilirsiniz. Klavye tarafına geldiğimizde ise F G G Mad Lions Mad altmış yedi altmış sekiz hangi dizilimi istiyorsanız manyetik switch'li iki bin liraya satılmasına rağmen hem hot swap desteği sunuyor, sekiz bin hertz polling rate değeri sunuyor ve hepsinden de öte son günlerin popüler özelliği Rapid Trigger desteği de mevcut. Ayarlanabilir tetiklenme noktasını ayarlayabiliyorsunuz. sıfır nokta bir ve üç buçuk milimetre arasında ayarlayabiliyorsunuz. Yazılım desteği yine mevcut. Tray mount yapıda güzel alüminyum malzemeden yapılmış sağlam ve aynı zamanda A B S olduğu için hem ışık geçirgenliği yüksek, R G B aydınlatmasını çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Hem de sağlam bir malzeme. Tabii ki sadece kablolu bir şekilde kullanılabiliyor. Çünkü sekiz bin hertz'i sunabilmek için kablosuz biraz zor. Kablolu bir şekilde kullanılabiliyor. Dediğim gibi iki bin üç yüz liralık bir fiyatı var. Bu fiyatla iki bin ve iki bin beş yüz lira arasında alabileceğiniz en iyi klavye. Bakın bunun rakibi de yok, direkt söyleyeyim. Direkt en iyi klavye. Çünkü bu fiyata Rapid Trigger sunmak, sekiz bin hertz sunmak öyle herkesin yapabileceği bir durum değil. Yine bunu da Z G R kupon koduyla birlikte mouse'da da olduğu gibi Raid üzerinden satın alabilirsiniz. Ürünlerin linki açıklama kısmında bulunuyor. Şimdi indirimlere devam edelim. Tamam, iyi bu oyunlar güzel ama biraz da yeni çıkmış oyun olsun derseniz bu liste tam sizlik. Sadece iki bin yirmi beş yılında çıkan ve fiyatı iyi düşen oyunlara geldi şimdi. Expedition otuz üç otuz bir buçuk dolar yılın en iyi oyunlarından birisi. Uzun zaman sonra hikayesiyle kendine bağlayan nadir yapımlardan. Bazı kritik eksiler olsa da kesinlikle tarihinde en iyileri arasına girdi. Kingdom Come Deliverance iki yine otuz bir buçuk dolar. Gerçek R P G deneyimi arayanlar için muazzam bir oyun. Yine yılın en iyilerinden birisi. Split Fiction kırk beş dolar. Oyunun ne demek olduğunu hatırlatan, her sahnesinden aşırı keyif aldığım, ayrı eğlendiğim bir oyun. Benim için yılın kesinlikle en eğlenceli oyunu. Blue Prince on bir nokta yirmi dört dolar. Portal'dan sonra oynadığım en iyi bulmaca oyunu ve son zamanlarda oynadığım en yaratıcı oyun. Benim için yılın en iyi oyunu. Doom The Dark Ages otuz üç buçuk dolar. Doom serisinin yeni oyunu. Aksiyonu biraz daha yavaş, kaosu biraz daha az ama hala Doom sonuçta. The Elder Scrolls Oblivion Remastered yirmi sekiz dolar. altıncı oyundan önce geçmişe bir bakılabilecek, yine Skyrim gibi yüzlerce saat harcanabilecek bir oyun. Assassin's Creed Shadows otuz üç nokta elli dokuz dolar. Serinin en iyi oyunlarından birisi. Seriyi sevenler kaçırmamalı. Benim gibi küsenler de tekrardan bir şans verebilir. Shinobi Art of Vengeance yirmi dört dolar. Daha birkaç hafta önce çıkan ve yine son dönemin en başarılı aksiyon platform oyunlarından birisi. Khazan yirmi dört buçuk dolar. Yılın orta ayardaki Souls-like'larından birisi. Eksileri var ama kendi türü için kesinlikle başarı denebilecek oyunlardan birisi.
Souls-like sevenler mutlaka baksın. Ninja Gaiden Ragebound on nokta altmış bir dolar. Yılın en iyi oyunlarından, alıştığımız, özlediğimiz aksiyon platform oyunlarından birisi. Ve son olarak da tabii ki klasik oyunlar. Artık her indirim döneminde mutlaka alın, daha da kaçmaz dediğim oyunlara geldi. Dark Souls serisi yüzde elli indirime girmiş tamamen. Dark Souls serisi indirime çok girmez. Girince de maksimum yüzde elli girer. Yine öyle bir indirim var. Daha fazlasını beklemeden almak istiyorsanız almak için tam zamanı. Mass Effect Legendary Edition altı dolar. Yine muazzam bir fiyat, altı dolara iki muazzam bir iyi oyun oynuyorsunuz. R P G sevenler kaçırmasın. Hatta bilim kurgu sevenler de bakabilir. Portal iki bir nokta on beş dolar. İki efsaneyi almadan olmaz. Portal'ın fiyatı çok iyi ve Black Mesa iki nokta sıfır dokuz dolar. Half-Life artık eski gelir diye Black Mesa öneriyorum ki onun da fiyatı çok iyi. Witcher üç altı dolar. Witcher üçtür artık, bunu anlatmaya gerek yok. Kütüphaneyi tamamlamak için de alınır. Tekrar oynamak için de alınır. Alınır yani. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi on beş nokta yetmiş dört dolar. Burada sadece ana oyunu söylüyorum ama bence bütçeniz varsa D L C ile birlikte alın. O şekilde çok daha eğlenceli olur. Dishonored bir nokta kırk dokuz dolar. Gizlilik türünün en iyilerinden birisi. Yine iki oyunu birden almanızı tavsiye ediyorum. BioShock Collection on iki dolar. Tüm oyunlar toplamda on iki dolar. Alın yani, daha anlatmaya gerek yok. Kaç yıl olmuş artık. Ve son olarak Batman Arkham Collection dokuz dolar. Bir şey demiyorum daha da almadıysanız alın yani, Batman'dir. Evet, indirim listemizin sonuna geldik. Siz ne düşünüyorsunuz bu liste hakkında? İstediğiniz oyunları bulabildiniz mi? Sizlerin bana veya diğer izleyenlere bir önerisi var mı? Yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğenip hype puanı verip abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.